Haccac Zalim'in annesine şikayet ettiler. Dediler ki efendim senin oğlun herkesi kesiyor. Ama herkesi kesiyor. Bunun zalimliği dedi yani insanlar dışarıya çıkamıyor korkusundan. Haccac Zalim'in gözü göze gelsek kelleyi alıyor dedi yani. Annesi gitti dedi ki oğlum bak sen dedi böyle yaparsan tarihe dedi ismini kötü yazdıracağım. Lütfen dedi böyle yapma dedi. İnsanlar dedi bak seni hep zalim olarak biliyor dedi. Ondan sonra anneciğim dedi ben bak dedi, ben dedi gerekeni yapıyorum. O ne dedi? Şuradan dedi bak anne şu adamı görüyor musun? Zeytin satan bir tane adam var. Çağırın gelsin dedi. Hemen askerler aldı geldi. Aldı geldi adamı. Dedi ki Haccac Zalim çağırıyor. Düşünsenize herkesin kelleyi açıyor. Oradan şunu alın gelin diyor. Nasıl bir duygu olur? Zalim bir adam seni çağırıyor. Geliyor adam diyor ki Müslüman mısın demiş. Elhamdülillah demiş Müslümanım. İyi maşallah. Ne yapıyorsun sen demiş. Zeytin satıyorum. Ondan sonra zeytin satıyorum deyince ne demiş? Zeytin sattığın zeytini bana anlatabilir misin demiş. O da demiş ki efendim işte bu zeytinde işte şu kadar da Saramura'da olur, bu kadar da işte şu zeytin bu kadar çeşidi vardır. Şöyle olur, böyle olur, bu kadar zeytinden bu kadar yağ çıkar. İşte biz bunu işte şurada ayrı kullanırız, burada ayrı kullanırız, sabun yaparız. Zeytinle ilgili enva çeşit şey anlatmış. Maşallah demiş ya, işin erbabı mısın demiş. Peki demiş, bana demiş bir namazı anlat demiş. Farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini, müstahaplarını bir anlat demiş. Lan farzda kalmış, müstahapta kalmış. Sünnette kalmış. Oruçtan anlat, oruçta kalmış. Zekat hükmünü anlat, zekatta kalmış. Ne abdesti bozar, abdestte kalmış. Demiş ki dünya ile ahiretin arasındaki fark nedir demiş. Efendim demiş yani dünya gelip geçici bir şey. Ahiret sonsuz. Allah'ın nimetleri bu dünyada bir sivrisineğin kanadıyla anca demiş dünya ölçülebilir. Peki demiş, bir sivrisineğin kanadı ediyorsa dünya, dünyalık işlerin için, bu zeytin için bu kadar şeyleri saydın. İşinde ustasın değil mi? Bir zeytin için bu kadar zeytinin özelliklerini saydın.
İslam için, Müslümanlık için, ebedi bir cennet için niye hiçbir çaba? İşte beni işte annem okutmadı, babam okutmadı. Zeytinliğin mektebine mi gittim mübarek demiş. Alın bunun kelleyi. Alın bunun kelleyi. Herkes işinde çok iyi değil mi? Kaportacı çok iyi, boyacı çok iyi, simit satan bile çok iyi ya. Simidin ne zaman gideceğini biliyor. Ne zaman ki iş Müslümanlığa geldi, beni annem göndermedi, işte ben işte şöyle oldu, böyle oldu. Bu bahane mi? Vallahi değil. Zenginlik bahane mi olacak? Haccac Zalim'in karşısında. Haccac Zalim'in karşısında. Bu adam bu kadar çaresiz kaldıysa, sevgili Allah'ımızın karşısında zenginlere diyecek ki Allah'ım benim çok param vardı, işte yanımda işte beş bin kişi çalışıyordu, on bin kişi çalışıyordu, İbadete vakit bulamadım dediği zaman sevgili Allah'ımız ne diyecek? Benim Süleyman peygamberim vardı. Dünyanın hükümdarlığı ondaydı. Ondan da mı zengindin? He? İşte ben hastayım, işte ben işte ayağım bükülmüyor, işte böbreklerim ağrıyor, işte bende şeker var, bende tansiyon var. Benim Eyüp peygamberim vardı. Her yerine hastalık verdim. Her yerine hastalık verdim. Ondan da mı hastaydım? İşte Allah'ım işte, işte benim işte çocuğum öldü, işte benim karım öldü, şöyle öldü, böyle öldü. Peygamber Efendimizin yaşarken canlı canlı çocuklarını hep kendi yaşıyor, evlatlarını gömdü. Değil mi? Babası doğmadan vefat etti. Annesi altı yedi yaşındayken vefat etti. Gariplik, yoksulluk böyle. Ebu Talip vefat etmiş. Bir güvence o. Ebu Cehiller zulmediyor. Abdülmuttalip yanına almış dedesi. Dedesi vefat ediyor. Peygamber Efendimiz öyle bağlıyor, öyle bağlıyor, öyle bağlıyor. Daha çocuk. Dedem, dedem diye. Melekler bir şey istediği zaman Allah'a kanatlarını yere vururmuş. Dedi ki ya Rabbi senin ilmine hiçbir şey demiyoruz ama babası doğmadan öldü. Annesi aldın, bir dedesi vardı. Bir dedesi vardı, dedesini de aldın. Şimdi Muhammed ne yapacak dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah ne dedi? O bana emanet dedi. O bana emanet. Biz de Allah'a emanetiz. İşte hocam Allah rahmet eder. İşte Allah bizi bağışlar. Bağışlar mı? Bağışlar. Allah'ımız çok merhamet sahibi.